Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl Korece öğrendim, nasıl tek başıma C bir seviyesine geldim, aynı zamanda Kore ve Korece ile ilgili şu an neler yapıyorum size biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben Kore ve Korece ile kuzenimin bana iki bin on beşte izlettiği bir dizi sayesinde tanıştım. Bir dizi, iki dizi derken artık bağımlısı olacak derecede günde bir tane dizi bitiriyordum. Ve artık böyle yavaş yavaş basit basit kelimeleri kapmaya başlamıştım. İşte merhaba, nasılsınız tarzı cümleleri böyle aynanın karşısına geçip kendi kendime böyle küçük diyaloglar kuruyordum. Ben bu cümleleri kuruyordum ama iki sene boyunca hiç oturup ciddi ciddi Korece çalışmadım. Sadece edindiğim bir tane Korece rehber kitabı vardı. Onun içinden basit işte harflere, basit kelimelere falan ezberlemiştim. Daha sonra dedim ki benim buraya bir gidip görmem lazım. Hep böyle yurt dışında okuma hayalim vardı. Herkesin var biliyorum. Kore'yi tercih ettim ve Kore'ye on beş günlük bir ziyaretim oldu iki bin on yedide. Ben o on beş gün içerisinde internetten tanıştığım arkadaşlarımla görüştüm. Türkiye'de tanıştığım arkadaşlarımla görüştüm derken çok dolu dolu bir on beş gün yaşadım. Ve bu arada birkaç okulu gezdim. on beş gün sonunda Türkiye'ye dönünce dedim ki evet, ben kesinlikle bu ülkede üniversite okumalıyım diye düşündüm. Ve gerçekten Korece'ye asılmam gerektiğini düşündüğüm için çalışmalara başladım. Genel olarak temeli bildiğim için arkadaşımın bana Kore'den getirdiği bir gramer kitabı vardı. Ben o gramer kitabını yaklaşık bir ayda bitirdim. Çünkü çok fazla dizi izlediğim için artık gramer konularını zaten biliyordum. Sadece bir üzerinden geçmiş gibi oldu aslında bu bir aylık süreç benim için. Grameri bitirdikten sonra tabii ki de kelime artık öğrenmem gerekiyordu. Kelime eksiklerim çok fazla vardı. Yani verilen örneklerde bazı kelimeleri bilmiyordum ve bu beni aşırı rahatsız ediyordu. Bu yüzden ben de hemen bir sözlük edindim ve sözlük okumaya başladım. Bildiğim kelimelerin hep altını çiziyordum. Bilmediğim kelimeleri ve karşıma sıkça çıkabilecek kelimeleri de başka bir deftere yazıp onlarla ilgili sürekli örnekler yapıyordum. Ve kesinlikle ezberlemem gereken kelimeleri de post-itlere yazıp evin her köşesine yapıştırıyordum. Böylece öğrenmem daha kolay oluyordu. Ben Korece ile bu şekilde tanıştım ve Korecemi bu şekilde ilerlettim. Şimdi siz nasıl çalışmalısınız biraz ondan bahsedeceğim. Ve öncelikle bütün hayatınızı Korece olarak değiştirmeniz gerekiyor. Bir switch mode yapıp değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bir dile adapte olabilmek için o dilin şarkılarını, dizilerini, programlarını di- izleyip dinlemeniz gerekiyor. O insanlarla iletişim halinde olmanız gerekiyor ki çok çabuk o dile adapte olabilin. Bu aslında sadece Korece öğrenmek isteyenler için değil, hangi dili öğrenmek istiyorsanız kesinlikle hayatınızı o dilde bir şekle sokmanız gerekiyor. Eğer bu söylediğimi yaparsanız gerçekten çok daha kolay adapte olacaksınız ve çok daha çabuk öğreneceksiniz. Şimdi gelelim kaynak tavsiyelerine. Eğer Kore ve Korece hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız size bu Korece'nin gezi ve konuşma rehberini kesinlikle öneriyorum. İçinde e, Kore'nin bayramlarından tutun, e, Yani Kore'ye giderseniz bu bununla gitmeniz gerekiyor gerçekten. Seul ve farklı şehirlerle ilgili bir sürü bilgi var içinde. İşte nasıl saat sorabilirsiniz. Hatta ve hatta içinde e, gümrük, gümrüğe takılırsanız neler söylemeniz gerekiyor onunla ilgili bile bilgiler var. O yüzden bence sadece e, bu dili öğrenmek isteyen insanlar değil, oraya gidip e, bir turist olarak gezmek isteyen insanlar kesinlikle bunu edinmeliler. Ciddi ciddi bu dili öğrenmek istiyorsanız önce bunu edindik. Kore hakkında biraz bir bilgimiz oldu. Şimdi de size bu kitabı önereceğim. Fono'nun otuz günde Korece kitabı. Ben bu kitabı ilk aldığımda zaten yavaş yavaş e, gramere öğrendiğim için bu kitap aslına bakarsanız benim seviyeme çok da uygun olmadı. Ama başlangıç seviyesiyseniz, yani Korece hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız kesinlikle bu kitabı öneriyorum size. Ben de verdiğim derslerde başlangıç seviyesinde olan öğrencilerimde bu kitabı kullanıyorum. Gayet memnunuz. O yüzden size de yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu kitabı bitirdikten sonra artık belli bir seviyeye gelmiş olacaksınız. Bu kitabın içinde gramer konuları var fakat sizin daha kapsamlı bir gramer, gramer kitabına ihtiyacınız olacak. O da Korean Grammar in Use kitabı. Ben e, videonun aşağısına bunu P D F olarak ekleyeceğim zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Ama kitap maalesef İngilizce. Şimdi temel bilgileri öğrendik. otuz günde Korece kitabıyla renkler, sayılar, mevsimler ve temel gramer konularını öğrendik. Korean Grammar in Use kitabıyla da e, gramer konularını komple bitirmiş olduk. Şimdi gelelim kelimeye. Kelimeleri kitaptan bilmediğiniz kelimeleri çıkartıp onları başta ezberlemekle başlayabilirsiniz. Daha sonra benim yaptığım taktik gibi artık sözlük okumaya başlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi bu şekilde içinde bildiğim kelimelerin e, altını çiziyordum. Bilmediğim kelimeleri de bir deftere yazıp onlarla ilgili cümle kuruyordum. Şöyle göstereceğim. Ben artık ileri bir seviyede olduğum için Korece kelimelerin Korece karşılıklarıyla yazıyorum. Bu şekilde daha fazla aklımda kalıyor. Siz de kesinlikle böyle bir vocabulary defteri yapmalısınız. Eğer İngilizce bilginiz iyi bir seviyedeyse size Naver Dictionary'yi öneriyorum. Buraya Korece bir kelime yazdığınız zaman o kelimeyle ilgili altında açıklaması ve cümleleri oluyor. Gerçekten çok yardımcı. Bu vocabulary defterini tutarken ben ondan yararlanıyorum. Gerçekten işe yarıyor. Temeli bitirdik. Gramer konularını ezberledik. Sözcük de ezberledik. Şimdi sıra geldi bu sözcükleri, bu gramerleri nerede kullanacağımıza. Tabii ki arkadaş edinmeniz gerekiyor. Çok önemli bir şey. İnsanlarla iletişim kurmak, insanlarla sürekli konuşmak çok önemli. Size app tavsiyesi vermeyeceğim. Ee, bazen çok yanlış insanlarla tanışabiliyorsunuz. Bu yüzden app tavsiyesi vermeyi çok doğru bulmuyorum. Nereden edinirseniz edinin bu arkadaşlarınızla konuşmaya başladığınızda Bilmediğiniz kelimeleri sürekli internetten bakacaksınız ve o kelimeleri kullandıkça artık o kelimeler aklınıza kalmış olacak. Bu kesinlikle bir dili ilerletmek için muhteşem bir yol. Eğer TOPIK sınavına hazırlananlarınız varsa TOPIK sınavı ile ilgili kaynakları, nasıl çalışmanız gerektiğini zaten farklı bir videomda paylaşacağım. Ben Korece bilgim sayesinde iki senedir özel bir firmada Korece Türkçe tercümanlık yapıyorum. Aynı zamanda o firmanın C E O'sunun da özel asistanlığını yapıyorum. Ve şu an Korece öğrenmek isteyen Türklere de Korece ders veriyorum dediğim gibi. Eğer benden özel ders almak isteyenleriniz olursa aşağıya iletişimimi bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İnanın Korece öğrenmek ya da herhangi bir dili öğrenmek size çok fazla vizyon katacak. Farklı farklı insanlarla tanışmak, o insanın diliyle iletişim kurmak gerçekten çok güzel bir şey ve gerçekten aşırı keyif verici bir şey. Dil öğrenmek istiyorsanız kesinlikle hiçbir zaman ertelemeyip şu an başlamanız gerekiyor. Evet, benim Korece ile ilgili hikayem bu kadar. Eğer bu tavsiyelere uyarsanız ciddi bir ilerleme kaydedeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca Instagram hesabımda bir çekiliş paylaştım. Yapmanız gerekenler çok basit. Instagram hesabımdan beni takip etmeniz gerekiyor. YouTube hesabıma abone olup bana D M'den ekran görüntüsünü atmanız gerekiyor ki takip ede-, ediyor musunuz, etmiyor musunuz bilebileyim. Paylaştığım postu beğenmeniz ve altına iki tane arkadaşınızı yoruma etiketlemeniz gerekiyor. Yalnız şunu da belirteyim. Tek ya da ikiden fazla arkadaşınızı etiketlerseniz maalesef yorumlarınız geçerli olmayacak. Instagram hesabımı da postun linkini de aşağıya bırakıyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.